Dostlar hepinize yeni bir videodan merhabalar. Neredeyiz? Tabii ki yine yurt dışındayız. Bu kapının ismi arkadaşlar Macar tarafı Rayka, Slovak tarafı Cenova. Şimdi Almanya'dan dönüş yaptık. İki araç geldik. Şimdi neredeyiz? İşte bu Rayka denilen Macar tarafına geldik. Burada bu geçiş belgesi denen bir dozvola var. O dozvolayı firmaya gönderiyoruz, dolduruyoruz. Onlar da bize bir sıra numarası alıyorlar, artık kayıt numarası. Onu bekliyoruz. Onlar geldi. Şimdi bir 45 dakika burada mola verdik. Bu sefer Asım abimiz yok, Ali abimizle beraberiz. Onunla buluştuk. Yakaladım onları. Yaşlı adamlar tabii yola gidemiyorlar. Şimdi yakaladım onları. Bakalım Ali abiye de soralım ne diyor. Ali abi! Sen benden 3 gün önceydin. Ben seni nasıl yakaladım ya? Sen diyorsun benden 3 gün önceydin. Ben seni nasıl yakaladım? Nasıl yakaladım ben seni abi? 3 gün önce çıktın yola.
Nasıl 3 gün önce lan? Bir gün var aramızda.
Nasıl bir gün var Ali abi?
Bir gün var aramızda. Kim o lan?
Yapma be abi. Bu video çekiyorum, seni YouTube'a atacağım.
He.
Nasıl yaşlandığından dolayı mı acaba?
Ne Bir gün var aramızda. He, bir gün var aramızda.
Yaşlandığından oldu ya. İhtiyarladın, ihtiyarladın. <laughs> İşte burada durum çok güzel bir hava var arkadaşlar. Böyle Macar'a girdiğiniz zaman araçlarınızı park edecek büyük bir saha var. Yaklaşık her sıra 20 arabaysa 1, 2, 3, 4, 5 sıra var. 100 araba ama şöyle arkalara falan durduğunuz zaman da tahmini olarak bir 150-200 araba girer. Geride Slovak tarafında şey yok, park yok. Çünkü önceden bu Avrupa Birliği olmadan önce gümrük sahası burasıymış. Slovak'ın da Macar'ın da gümrük sahası burasıymış. Burada işlemleri yapıp ondan sonra yola devam ediyormuşsunuz. Arabamızın camı berbat bir şekilde görüyorsunuz. Sineklerden görünmüyor. Alamiki biraz daha temiz. Bu arada da bu arabayı bir 5 sene kullanmıştım ben. Evlat bu. Mercedes'in yaptığı en iyi arabalardan diyebilirim size. 1840. Bu sıfır bindiğimiz arabamız da 40.000 kilometreye geldi. Şöyle indim, lastiklerini falan kontrol ettim. Gümrüğü de nasip olursa Bulgar'da Vidin'de yaptıracağız. Almanya'da bekleyemedik arkadaşlar. Sabah saatimiz erken doldu. Erken dolduğu için ne yapıyoruz? Bulgar'a kadar gidelim dedik. Üçüncü araba Asım abi de Dresden kapı diye bir kapı var. Tekrar Alman'dan Çek'e giriş. Çünkü Lübeck'ten yükledi. Oradan gelecek. Aramızda yaklaşık 500-550 kilometre var. Molamızda olsun. Birazdan mazota gidip mazot alacağız. Sonrasına bakacağız. Hep beraber neler olacak izleyelim arkadaşlar. Şimdi resmen Macar'a girdik arkadaşlar. Bu sundurmanın altından itibaren Macar. Böyle normalde taksiler için transit yol var ama tırlar böyle buraya mecbur parka girip de geçmek zorunda. Bazen şu sundurmanın hemen altında polisler oluyor kontrol için.
Onun için oradan veriyorlar araçlara, tırlara. Bakın otomobiller otoyoldan direkt bağlanıyorlar şeye, Macaristan'a. Böyle ülkelere girdiğiniz zaman sağda bir tane tabela var şimdi. 50-60 falan yazıyor. O Macar'da otoyollarda ve şehir içlerinde uymanız gereken kurallar dostlar. Ve bakın orada en sol şeritte tır sollama yasağı diyor. Ne zaman? Sabah 6 ile 22 arası kesinlikle sollamak yasak Macaristan'da. Sollama yapamazsınız. Rayha denilen şehirde şurada buradan çıkıp köprünün üstünden sola gittiğiniz zaman Rayha. Bilginiz olsun. Şimdi biz mazota doğru gidiyoruz. Yaklaşık buraya bir 20 kilometre. Mazot aldıktan sonra eğer bir aksilik, bir yaramazlık olmasa Keşkemet'e kadar gideceğiz. Macaristan Keşkemet'e kadar. Yaklaşık buraya 270 kilometre. Almanya'nın White House kapısından Rayha kapısına kadar da 519 kilometre yol gelmişiz dostlar. Şeye indiğimiz zaman, Keskin'e indiğimiz zaman yaklaşık kaç oluyor diye 775 kilometre falan tutuyor. Yaklaşık kaç saatlik bir sürüş olacak? Şu ana kadar 6 saat 10 dakika kullanmışız. Onun üstüne bir 3.15 daha vursak 9 saat 25 dakika falan yapar. Bu arada ne yapıyoruz? 9 saat günlük sürüş hakkımız vardı. Ama bunu haftada 2 sefer 10 yapabiliyoruz. Sürüşü yani 25 dakika uzaltıp keskine atacağız kendimizi ki yarın akşam da şeye girelim. Ne diyorsunuz ona? Bulgar'a girelim. Bu arada camı da temizledim. Ali abi de şey varmış, bu fıs fıslar var, böyle pompalıyorsunuz su fışkırtıyor. Fırçayla falan biraz temizledim. Yoksa bu kadar iyi görme şansınız yok diyorlar. Çok berbattı. Hemen şu sağ tarafta arkadaşlar yakın yani 7-8 kilometre sonra da Avusturya diye. Avusturya'da orası. Sol tarafım zaten gördüğünüz gibi Macar. Arka tarafım Slovakya. Budapeşte istikametine doğru ilerliyoruz. Mazot dediğim yerde bu. Bakın 160. çıkıştan çıkacağız şimdi arkadaşlar. Mazot almaya giriyoruz. O DKV kartlarının geçtiği bir yer var. Oradan mazot alacağız şimdi. Bu çıkıştan çıkıp sol yapmanız gerekiyor. Şöyle bir Neyse ucuz kurtulduk. Allah Allah. Bu önümde giden 3 tane çekici var görüyorsunuz. Bunlar sıfır daflar bu arada. Yeni modellerinden. Herhalde onlar da mazota giriyor. Geçici zor plaka takmışlar arabalara. Nereye gidiyorlar bilmiyorum. Şimdi şurada bir ayrıntı var. Size onu göstereyim de. Hadi be abicim, hadi be. Hadi lan. Şimdi eğer bu buradan sola dönmese şimdi bu korna çalan kim acaba ya? Ben önümdeki arabayı hiç görmedim. Şimdi buradan böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar bakın. Sola geçmeden şurada bir çizgi var. Yani gelenlerin önüne kırmamak için. Sonra tekrar böyle sağ yapıyorsunuz. Biraz hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Mazot istasyonu da sağda. Biraz kalabalık gibi duruyor ama yapacak bir şey yok hani. Şimdi şuradan tekrar sağ yapıyoruz. Tekrar sağ. Daha kalabalık evet. Arkası da var. Allah gözünü görmesin. Şimdi girelim babacığım şöyle. Oo. Hem de iyi kalabalık ya. Şu sağdaki benzinlik dostlar. Hem de iyi kalabalık yani, az değil. Neyse yapacak bir şey yok abi. Zaten tırcının en büyük çilesi bu. Sıra. Sıra olmasa zaten yaşayamayız biz. Ölürüz.
En büyük sıkıntımız bu. Sıra yoksa zorumuza gidiyor. Niye sıra yok? Arkadaşlar burada en az mazot alan 500 litre, 400 litre, 200 litre aldığı için böyle kalabalık olabiliyor. Şurada bir sıraya duralım ya, herhangi bir tanesini. İkişer tane var zaten. Bu sağ taraf çok kalabalık ya. Böyle dolanacağız. Şimdi hemen şunun arkasına girelim ya. Yapacak bir şey yok. Hemen şu lamanın arkasına girelim şöyle. Şöyle ineyim size etrafı göstereyim ama arabamızı istop edelim. Burada bir yarım saatimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pompa falan var herhalde. Şöyle. Ali abimiz de geldi. Pompaya yanaşalım, devam edeceğiz dostlar. Mazotu aldık arkadaşlar. Tatabanya'ya doğru gelirken böyle bir iştahı, yani trafik sıkıştığına rastladık. Bunun da sebebini merak ediyorduk. Hani bizim önümüzde kaza mı var diye. Maalesef bizim önümüzde yok gibi duruyor. Sol tarafta var gibi duruyor. Millet de oraya bakacağız derken yavaşlarken bu şekilde kuyruk olmuş. Şuraya bir bakalım. Burada arkadaşlar da söyledi 25-30 kilometre kuyruk var diye hani. Bayağı bir hasar olmuş burada diye telsizden duydum. Bizim de saatimiz bunaldı iyice. 2 saat 14 dakika sürüş veriyor. 130 kilometre falan yolumuz kaldı. Oo, felç olmuş trafik ya. Bakın önümüzde kaza falan yok. Sadece ona bakacağız diye burada trafik yavaşlıyor. Şöyle kamerayı size güzel ayarlayayım.
Şöyle. Oo, yol berbat. Yol berbat. Kardeşim yürüsene be babacığım. Ne önümüzde kaza yok, bir şey yok. Niye bu kadar yavaşlıyorsunuz kazaya bakacağız diye be? Şimdi sen o kadar yavaşlarsan ben sana yol vermem. Şimdi önümüzde bu adamlar niye gitmiyor? Neyin nesi? Bakın. Oo. Millet perişan olmuş burada dostlar. Bakalım kuyruk nereye kadar? Kaç kilometre? Ama az değil yani, bayağı bir kuyruk var gibi duruyor. Çünkü yolu komple kapatmışlar. Hani şu şerit bir şerit açıp da salmamışlar. Orası da Macaristan Tatabanya diye geçer arkadaşlar. O abi bizi solladı. Frenliyor, yavaşlıyor, bir şeyler yapıyor. Git dayı git. Saatimiz bitti, git. Git babacığım ya. Bakın ortaya açmışlar arkadaşlar, görüyor musunuz dostlar? Niye ambulans falan çekici geldiği zaman rahatça geçsin diye. Bu adamlarda da bu huyu var bakın. Herkes tırlar sağa yanaşmış, taksiler tam sola ortaya açmışlar. Burada trafiğin şeyi bu şekilde düzen gösteriyor. Sonuna kadar gidelim bakalım ne kadar iştahı olmuş buralarda. Ali abim de arkamdaydı ama o da çıktı, peş peşeydik. Ben bu arada bir tane tır solladım. Siz de gördünüz. Çünkü adam gitmiyordu. Bu da ELS bizden arkadaşlar. Rampaya sardık. Abim tıkandı herhalde, gidemiyor. O demin sıkıştırdım. Sıkıştırmadım aslında. Hak ettiğini yaptım ona da. Şimdi o da beni sıkıştırdı bak. 82 Düşürdü bizi. Şu soldan geçen taksi götüren taksi. Neyse biz de bu abiyi takip edelim ya. Abim düz dedik yürü kurban olayım yürü. Yürü de saatleri bozmayalım. Şimdi kuyruğu buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir kuyruk var ya. Allah yardım etsin diyelim. Kaza yapanlara da geçmiş olsun diyelim. Allah kimseye göstermesin dostlar. Zor böyle yerlerde böyle şeyler. Yani memleket dışında zor. Memlekette de zor ama böyle gurbette de bir ayrı oluyor. Allah hiçbir meslektaşımızın, hiçbir gurbetçi arkadaşımızın başına vermesin böyle şeyler. Şimdi arabamızı 88'e ayarlayalım. Üst toleransını da 4 kilometre, 2 kilometre verelim. Tamam. Vay anam vay. Arkadaşlar böyle olduğu zaman işte planınız alt üst oluyor. Takografınızı yani hedefiniz var ya, hani bir yere hedef koyuyorsunuz yola çıkarken kendinize. Şuraya kadar giderim. Ama şimdi böyle olduğu zaman ne oluyor? Hiçbir parkta yer bulamayacaksınız. Niye? Çünkü herkesin saati bitiyor. Yol üzerinde de emniyet şeridinde yatamayacağımıza göre ne yapıyoruz? İstisna alıyorum. Bir 5-10 dakika kullanıyorum. Burası da Almanya gibi değil. Hani autof falan pek sıklıkla yok buralarda. Hani büyük tır autofları. Ya bir hal çaresine bakıyorsunuz. Bir kenara çekiyorsunuz. Bir şey yapıyorsunuz. Bir şekilde artık ne yapmanız gerekiyorsa onu yapıyorsunuz. Kuyruk hala devam ediyor. Yanılmıyorsam Budapeşte'ye kadar kuyruk var herhalde dostlar ya. Budapeşte'ye kadar kuyruk var gibi görünüyor gördüğünüz gibi. Vay anam vay.
Zaten şurada bir 28-29 kilometre sonra Budapeşte'ye döneceğiz. Otomobil kuyruğu az olabilir çünkü otomobil o kadar değil ama tır kuyruğu bayağı bir var gibi gözüküyor yani. Tır kuyruğu bayağı bir var gibi gözüküyor. Bu Tatabanya'yı geçtik şimdi. Yok, hepsi aynı. İkisi de tıka bas dolu. Kuyruğun sonu burada başlıyor. Bitti yani. Bitti. Yaklaşık bir 20 kilometre vardı arkadaşlar. 20 kilometre rahat geldi. Allah yardım etsin diyelim. Ama bir saate kadar açılır herhalde ya. Bir minibüste bir tane tırdı. Yanlış görmediysem eğer. Çok da dikkat edemedim ama. Macaristan'ın da böyle doğası falan güzel değil mi dostlar? Böyle orman morman. Yaz geldi mi gerçi her yer güzel oluyor ama. Şimdi bundan sonraki durağımız Budapeşte çevre yolu. Budapeşte çevre yolunu dolandıktan sonra Sezeget Keşkemet verecek arkadaşlar. Sezeget Keşkemet istikametine döndüğümüz zaman hedefimiz olan Keskin Tır Parkı veya İbo abinin parkına yetişeceğiz bakalım. Kardeşlerim, Keşkemet'e geldik. Şimdi şu abimize soralım. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hoş gördük abim. Nereye çekelim?
Abi sana nereye uygunsa oraya alacaksın.
Nereye canım isterse oraya mı çekelim?
Aynen aynen dediğin gibi.
Adamsın. <laughs> Tamam haydi abim benim. Şöyle bir temiz bir yer bulalım kendimize arkadaşlar. Beton yeri kapmışlar. Beton yeri kapıldığına göre şöyle şöyle çekelim ya. O Ali abi de yanıma durur.
Aha, yerimizi bulduk. Yerimizi bulduk. Şimdi aracımızı diyoruz ki bitiş ülkesi Macar diyoruz. Sabah başlayan ülke tekrar Macar diyeceğiz. Sürücü bitiş ülkesi Macaristan kaydedildi. Ali abim de geldi. Şöyle bakalım alaya. O da bitiş ülkesi yapıyor. Yapsın bakalım. Şu gözlüğü kafamızdan bırakalım babacığım. Gözlük vasfı bitti. Ama burada daha güneş batmadı yani. Ha. Haberiniz olsun.
Yapacağınız değil mi? Abiye desem bir yana sana.
Ali abi. Ali abi biraz daha yanaş, biraz daha. Bak yanaş diyor, bir şey olmaz. Bir geri bir ileri yap, yanaş buraya, bir şey olmaz. Olmaz be abim, çok açık bıraktın ama.
Ben niye biliyor musun? Buraya araba girmesin diye.
Ya siktir et sen, yanaş, boş ver. Yanaş. Yanaş bak. O kadar açık bırak yaptın ya. Ya bir şey olmaz lan, bir şey olmaz. Al sen. Yatara aldım arabayı da diyor. Oynatmayayım da benden bir şey olmaz dedi. Bu 44'ler böyle dostlar, böyle sesli çalışır, güzel çalışır. Gel abi, gel gel gel. Tamam. Ali abi tamam. Şimdi Ali abi White House'dan buraya kaç kilometre yolu geldik?
Kim o?
Ya sen ne yapacaksın kim olur? Kaç kilometre geldik?
Ne bileyim ben aman abi. Götüm ağrıdı.
<laughs> Kaç saattir oturuyorsun ki? 790 kilometre geldik.
Abi İbo'nun parkı bura değil mi?
Burası kardeş. Ama biraz yanaş yatacaksa. Yatacaksan biraz yanaş. Tamam dostum.
Arkadaş gelecek de ona göre.
Tamam abi, burası boş bak kafası. İbo'nun parkı burası mı diyor çocuk. Burası. İbo'nun parkı burası dostlar. Daha oynama ya. Tanımıyorum ki. Ya kaç kilometre geldik? Videoyu son vereceğiz ha. Bir şeyler söylememiz lazım insanlara. Bir bilgi ver bakalım.
500, 700, 700, 750 kilometre yol geldi.
778 kilometre yolu geldik abi. 9 saat 15 dakika araba sürmüşüm ben. Toplam totalimiz ne? Saat kaç abi?
Saat 20.31.
20.31. Yani 8.30. Tam 12 saat sürdü o zaman.
Aynen.
12 saat total, 9 saat 15 dakika sürüş sürdü.
Şimdi bitti. Gel gel abi 11 yapacağız.
11 yapacağız, evet. Dostlar biz şimdi parka geldik. 12,5 saat bir total yaptık Ali abimle birlikte. Ve biraz acıktık, yemek yapacağız. Videomuza burada son veriyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun diyorum.